Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Flutter nedir onu inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Flutter nedir? Flutter, Google tarafından oluşturulan açık kaynaklı bir UI, yazılım geliştirme kitidir. Android ve iOS platformlarına uygulama geliştirmek için kullanılır. Google yeni açık kaynak kodlu geliştirme platformu Flutter'ı Mobil Dünya Kongresi yani MWC'de tanıttı. Yani bu da Google'un ne kadar önem verdiğini gözler önüne seriyor. Flutter'ın hedefleri. Flutter'ın öncelikli hedefi Fast Development yani hızlı kodlamadır. Flutter'ın hızlı bir şekilde yeniden yüklemenize, kolay bir şekilde deneme yapmanıza, kullanıcı arayüzleri oluşturmanıza, yeni özellikler eklemenize ve hataları daha hızlı bir şekilde gidermenize yardımcı olur. Flutter'ın diğer bir hedefi de kullanıcıya etkileyici ve güzel arayüz sunmaktır. Flutter'ın yerleşik ve güzel tasarım olan Android materyal tasarımı ve Cupertino widgetleri yani iOS için bunlar, zengin hareket API'leri, platform farkındalığı ile kullanıcılarınızı memnun edebilirsiniz. Yani bunlar genelde güzel şeyler. Flutter'ın genel özellikleri. Kısaca Flutter'ın genel özelliklerine de değineceğim. Flutter esnek bir SDK'dir ve Windows, Linux ya da Mac ortamlarında rahatlıkça çalıştırılabilir. Flutter yapısında Material Design ve Cupertino iOS tarzı widgetler, temalar yardımıyla her iki platform için de efektif uygulamalar geliştirmeye olanak sağlar. Önceden de söylediğimiz gibi. Flutter'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi de cross platform olmasıdır. Yani farklı farklı Android ve iOS uygulamaları yazmanıza gerek kalmaz. Flutter birçok geliştirme ortamında bulunmayan Hot Reload adında bir gerçek zamanlı düzenleme özelliğine sahiptir. Hot Reload ile geliştiriciler uygulamalarını hazırlar veya düzenlerken gerçek zamanlı olarak yaptıkları değişikliklerin uygulama üzerindeki yansımalarını anında görebilir. Videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Ama videomuzu bitirmeden önce sizlere bir YouTube kanalının tavsiyesinde bulunacağım. Bu Flutter'ın kendi YouTube kanalı arkadaşlar ve güzel içerikler sunuyorlar size. Widget of the Week başlığı altında bir sürü videoları var ve nasıl kullanılacağını anlatıyorlar. Kod tarafını, işte nasıl göründüğünü anlatıyorlar. Ve gerçekten yararlı bir şey olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere de öneriyorum.
Arkadaşlar, bu şekilde daha çok video gelmesi için YouTube kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.